Senle bu akşam Basic Light kaç ay oldu?
Şimdi evet, Kasım'da yapmışız.
Sapsarıydı saçım.
Aşırı.
Bir kere mi boyattım?
Tek bir kere yaptık.
Bakımlarda saçım kopmak vaziyetindeydi.
Sonra bakımlara geldim. Bu arada saçlarımı sarı yaptığım güne pişmanım. Keşke doğalında kullansaymışım.
Şimdi biz ikinci Basic Light yapacağız. Burada geçişe şimdi kesinleşti. Çünkü çok arttı boya. Ama güzel akmış, çok güzel akmış.
Artık nasıl boyadın, nasıl yaptıysan akarken bile boya geçişlerim bozulmadı. Kötü, çirkin bir görüntü hiç oluşmadı yani saçımda.
Ama zaten çünkü sen çok güzelsin.
Yani teşekkür ederim.
Kendi rengine hiç bulaşma.
Yok evet buna hiç dokunmayalım.
Buna hiç boya dokunmayacağım.
Evet. Bir de zaten keselim.
Ne kadar kısa mı keseceğiz?
Şurada falan istiyorum.
Çok kötüsün ya.
Bitsin ya. Yani ancak.
Neyse ona bakalım. Çıktıktan sonra bakarız. Bak. İşlem gören saç. Görüyor musun?
Evet.
Nasıl? Şurada var mı hiçbir şey?
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben hep saçım yağlanmıyor sanıyordum. Çok kuru saçlarım var, kötü saçlarım var sanıyordum. Saçım aslında yağlanıyormuş. Yani benim saçım aslında sağlıklıymış.
Çünkü açıyorsun saçın tamamen tüm yapısını yok ediyorsun.
Evet. Hani ben diyordum ki ben bir hafta yıkamasam da benim saçım hiç yağlanmıyor. Hep kupkuru diyordum. Aslında o saçımın yapısının bozulduğundan bir o zaman.
Tamam sen basic saç yapıyorum ben.
O zaman sen evet.
Sana kıza döndüm.
Evet.
Zeki Bey ne yaptınız?
Gidiyormuş Zeki Bey.
Gidiyor, evet gidiyor.
Katar'a gideceğim diğer sene. Bir sonraki Basic Light'ımı orada yapacağım.
Evet.
Evet, oraya davet ettim.
Evet.
Tamam süper olsun. Harika.
3, 2, 1.
Yapın saat
Deneyelim mi?
Deneyelim ya.
Tamam hadi deneyelim.
Bırakayım.
Vallahi çok iyi. Ben senin yaptığın her şeyi böyle koşulsuz şartsız beğeniyorum gibi bir his var içimde ama. Ben böyle saçlarımı hep böyle bir tarafa atıp kullanıyorum ya. O zaman kakil olmaz değil mi?
Ben şöyle kat vereyim. Kendime de kat vereyim.
Ha, önleri o zaman.
Sen ne oldu bak?
Ay çok güzel oldu Sabit abi, ellerine sağlık. Bak saçlarımın kıvırcığı yerine geldi bence.
Bir şey düzelmeye başladı.
Ay çok mutlu oldum ya. Teşekkür ederim. Bak ne kadar fresh oldu. Tekrar Basic Light yaptık. 11 ay sonra. Bütün o sarılardan kurtulduk. O incelen, kopan, kötü saçlardan kurtulduk. Tamamen böyle fresh, doğal. Ve artık eski hacmi de yerine geldi. İncecikti saçlarım. Artık sarı saç düşmanı bir Makbule var. Etrafımdaki bütün sarışın arkadaşlarımı sana yöneltiyorum.
Kuaför.
<laughs> Bütün sarışınlar tekrar kumral olacak. Kendi doğal saçlarına dönecekler.
Canım teşekkür ederim. Oh.
Ben teşekkür ederim. Çok seviyorum seni Sabit abi. Teşekkürler.
Ben de bir tane.